Multido Food'da herkesin en sevdiği yüz katman challenge'ın zamanı. Arkanıza yaslanın, eğlenceli olacak. Kaşık büyük, dondurma küçük. Acayip. Ama bende her şey mükemmel. Kaşığım açıkça küçük.
What?
Sonra sevineceksin Ted. Şimdi zamanımız yok. Bir problem var. Kaşığım bu kavanoza sığmıyor. Afiyet olsun. Neyse, eğer kaşık sığmazsa ellerimle yiyeceğim. Asıl önemli olan leziz olması. Iy, bu ne tavırlar. Ama dondurma yedim. Gerçi çok azdı. Öyleyse benim sıram. Ne kadar şanslıyım. Kaşığım bu kovaya tam da uyuyor. Iy, yine de kirlendin. İşte bu. Herkese teşekkürler, lezzetliydi. Sonunda benim sıram geldi.
Hmm.
Evet, böyle bir kaşıkla yüz yıl yiyeceğim. Ben istiyorum uyumak. Uyumak istiyorum. Oo, bitti. Sanırım dondu. Görünüşe göre dondu. Çok küçük bir göz ya.
Oh no!
Ama bende onlardan çok var. Bir sürü resmen. Bende daha fazlası var. Beni kıskanın. Vay canına, süper. Ve sadece Kate yine şanssız. Sensiz de biliyorum. Ha? İyi misin? Hayattayım. Tabii ya. Güzel gözü bile yedim. Keşke biraz daha olsaydı. Zak, şimdi sen. Harika. Ben de tüm gözlerimi bir kere de yemek istiyorum. Şimdi ellerim gözlü. Korkunç. Hadi ama neden bu kadar korktunuz? Gözler çok leziz. Doydum. Bu harikaydı. Şimdi Jill'in sırası. Sonunda. Acaba ben gözlerimi nasıl yiyebilirim? Tabii ya, buldum. Neden çantaya ihtiyacım var? Şimdi göreceksin.
What?
Sadece çantam havalı manikür yapmayı biliyor.
What?
Tüm bu gözler yemek için ona ihtiyacım var.
What?
Dikkatli ol. Bu bir göz saldırısı. Bağırmayın. Sadece gözlerimi tırnaklara koyuyorum.
Awesome!
Haklıydınız. İnanılmaz derecede güzeller. Süper. Bir tane mentos şekeri bana kesin yetmeyecek. Ama benim için her şey yeterli. Bakın ne kadar şanslıyım. İşte böyle şanslı olan benim. Bir şişe kolam var. Oh hayır, kötü olacak. Bende daha az, o yüzden ben başlıyorum. Bir patlama olacak.
Evet, bir patlama oldu. Yaşasın, en sevdiğim kola içip Mentos yiyebilirim. Süper. Şimdi bir sürü enerji var. Bence sıra sende. Kola patlayacak diye korkuyorum. Hadi şimdi. Çeşme. Her tarafım kola içinde. Ne kadar korkunç. Evet, pek iyi görünmüyorsun. Beni hangi etkin beklediğini öğrenmeliyim. Bir sürü kolam var. Mentos da var. Tamam, hadi bakalım. Ne kadar havalı. Yaşasın. Bana da geldi. Böyle bir etki olacağını bilmiyordum. Hepimiz ıslandık. Ben hiç misket limonu sevmiyorum. Onlar ekşi. Neden bu kadar fazla? Sen de iyi ya. İşte bende gerçekten bir sürü. Sanırım ilk ben olacağım. Ama sonra yemek zorunda kalmayacağım. Daha doğrusu içmek. Belki de daha kolay olur. Ve o kadar da ekşi olmaz. Hayır. Yine de ekşi. Ay. İğrenç. Tamam, bitirdim. Artık istemiyorum. Şimdi sen Zak. Ben de acı çekmek istemiyorum. Bu yüzden bir mutfak robotuna ihtiyacım var. Bence misket limonlu kokteyli daha iyi olur. Ve o kadar da ekşi olmayacak. İlginç. Kapak nerede?
Okay.
Tamam, böyle de iyi. Hey, sen ne yapıyorsun? Her şey doğrudan üzerime uçuyor. Tamam, işim bitti. Bağırmayın. Deneme zamanı. Ey. Ne ekşi bir şey. Ağzınızda bile tutmayacağınız bir şey. Nasıl, sevdin mi? Doydun mu? Lezzetli mi? Gülmeyi bırakın. Kate, hala bir sürü misket limonun var. Bilmiyorum. Çok korkuyorum. Muhtemelen sizin gibi yapacağım. Ve tüm limonları içeceğim. Birini bile ısırmaya gücüm yok. Ama meyve suyu içmek daha kolay. Bayağı çok.
Oh no!
Evet. Sanırım biraz abarttım. Bunu içebilmeyeceğim galiba. İzlemek bile iğrenç. Evet ya. Ya ben? Bir kabus resmen. Tutun beni, sanırım düşüyorum.
Lezzetli meyve suyu o zaman. Hey, neden sadece bir tane şeker var? Bende biraz daha fazlası. Tabağım boş resmen. Bu haksızlık. Bayağı şanslısın. Önce ben yerim. Şekerim çok lezzetli. Bilin istedim. Ama kesinlikle bir taneyle doyamam. Belki biraz alabilirim. Hayır, bunlar benim. Onlara kendim bakarım. Birkaç sihirli hareket ve tüm şekerler ağzımda. Nasıl ama? Harika.
Mm-hmm.
Bu benim için mi? Ama neden?
Huh?
Aç şunu, o zaman öğreneceksin. Garip, yağmur yok ama. Bunu duyuyor musunuz? Bu gök gürültüsü. Sanırım yağmur yağıyor. Şemsiyeyle ne kadar şanslıyım. Süper.
Yeah.
Her yerde Skittles var. Evet, bunu sensiz de biliyoruz. Söylediğiniz için teşekkürler. Asla fark edemezdim. Hadi ama şekerlerinizi alın. Tamam ya, seve seve. Oh hayır, bunu yapma. Biber ve süt.
No!
Korkunç, şimdiden korkuyorum. Bunu yemeyeceğim.
No!
Sakin olun. Belki de o kadar kötü değil. Önce ben deneyeceğim. Ve size nasıl olduğunu söyleyeceğim. Korkuyorum ama mecburum.
Oh no!
Ay, ay çok acı. Acilen süt lazım. Vay canına, bu çok daha iyi. Sanırım şimdi ben. Oha, ne kadar biber var. Bir tanesini unutmuşsun. Teşekkürler. Çok yardım ettin. Ben güçlüyüm, başarabilirim.
No!
Hayır. Sütüm nerede? Süt beni kurtardı. Artık benim olduğum anlamına geliyor mu? Otursana. Hepsini yemek gerekecek. Ne kadar kötüsünüz hepiniz.
Daha fazla dayanamıyorum. Sarsıntı. Biberler düşüyor. Canınızı kurtarın. Süt. Acil. Yeter ya. Onlara bir daha asla dokunmayacağım. Zavallı Zak. Evet. Cheetos mu? Ama neden acı? Aa, hem de bu kadar acı. En azından o kadar çok değil sende. Bu kadar çok nereme? Sende fazla değil. Bakın bende ne kadar. Bunu başaramayacağım. Bu yüzden Jill, sen başlıyorsun. Ben mi? Tamam. Cheetos'umu nasıl yiyeceğime dair bir fikrim var. Bunun için cımbızlara ihtiyacım olacak. O zaman ellerimi yakmam gerekmeyecek. Pekala, bana afiyet olsun. Aa, ne kadar acı. Acilen yardıma ihtiyacım var. Tabii ya. Ben de. Eğer olmasaydı... Eğer olmasaydı ölmüştüm. Kate, şimdi sen.
Come on! What? No!
Ben mi? Tamam. Sanırım bunu yapabilirim. Yapabilirim. Hadi.
Cool!
Sanırım şimdi bir şeyler olacak. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. İşte bu. İçerimdeki yangın lafının anlamını bu işte. Ben hayattayım, ben iyiyim. Ama yüzünden öyle söyleyemem. Evet. Şimdi bu ateşli Cheetos'un bir kulesini daha yemeliyim. Ama istemiyorum. Tabii ya. Sadece süt almam gerekiyor. Aniden yanarsam beni kurtarması gerekiyor. Şimdilik her şey o kadar da kötü değil. Katlanıyorum. Of, bu bir süreliğine. Tamamdır her şey.
What?
Tamam mı? Ya neredeyse yanıyordum. Ben de. Hayır, her şey süper. Hoşuma gitti bile. Sevdim mi? Ama yine de süt boşta durmasın. Onu da kullanırım. Ne yaptın sen? Neden? İşte şimdi sırılsıklam oldum.
Uh-oh!
Sakızları severim. Ama bunlar çok ekşiler.
What?
Bende de bir sürü var. Bende kaldıraç var. Ona neden ihtiyacım var anlamıyorum. Jess, yine de ilk sen olacaksın. Bir tane şeker o kadar da kötü değil.
Sanırım uğraşmadan başa çıkabilirim. Ama hayır, çok ekşi. O kadar mı? Hiç güzel değil. Ama belki hoşuna gider. Öyleyse hadi ye. Kontrol etmemiz gerekiyor. Ne kadar erken başlarsam o kadar erken bitiririm. Öyleyse kızlar, hadi bakalım. Hepsine bir kere değmek istiyorum. O yüzden önce fazladan kağıtlardan kurtulmam gerekiyor. Bu ne korkunç be. Yüzüm kilitlendi. Daha önce hiç bu kadar ekşi bir şey denemedim. Nereye? Peki ya yemek? Onları yemeyeceğim. Bunu yapamam. Kate şunun ne olduğunu kontrol etsin daha iyi. Öğrenelim. Nereye? Dur. Vay canına. Burada bir sürü şeker var. Ben sizin aksinize ekşi şekerleri severim. Bu yüzden benim için gerçek bir hediye. Bu şekerlerde yüzmeye hazırım. Oy oy. Bu biraz fazla olmuş gibi. Bu kadar ekşi şekere dayanamam. Ama yine de güzel. İşte sadece bir kinder. Sende bir tane var, bende çok var. Bu mu çok? İşte bende bakın ne kadar. Ama Jess, bugün sen başlıyorsun. Ben hazırım. Kinderlere bayılırım. Ayrıca sürprizimin ne olacağını merak ediyorum. Vay canına, bu bir yüzük. Eğlenceli. Prensin bana böyle bir yüzükle nasıl evlenme teklif edeceğini şimdiden hayal ediyorum. Sevgili Jess, benimle evlenir misin? Elbette evet. O zaman bu yüzüğü benden al. Hayal dünyaya daldı. Ne yapıyorsun? Hayal kuruyordum. Hayal edecek bir şey yok. Şimdi benim sıram. Vay canına. Benim de bir çeşit ödülüm var. Popit'e benziyor. Birinde bir hediye varsa her yerde hediye olacağını anlamına geliyor. Öyleyse ne bekliyorum? Acaba ne o? Bir şeylerin detaylarına benziyor. Tabii ya, bütün bu düğmelerden büyük bir popit yapacağım. Ne kadar güzel. Bir çiçeğe benziyor. Evet, bu bir popit çiçeği. Hem güzel hem de çok rahatlatıcı. Her şey yolunda ama şimdi benim sıram. Ben de onlara bayılıyorum.
Vay canına, kaç tane hediye var? Ben de istedim. Doğru, çok fazla hediye var. Ama problem değil. Çok fazla makyaj malzemesi olmuyor. Ben ise makyaj yapabilirim ve en güzel olabilirim. Vay canına. Ne korkunç oldu. Sensin korkunç. Sadece güzellikte hiçbir şey anlamıyorsunuz. Tatlılar nerede? Anlamıyorum. Muhtemelen şimdi olacaklar. Sadece düğmeye basmamız gerekiyor. Bu kadar basit ve önümde bir şişe Fanta, süper. Gerçekten harika. Ama o benim ve sadece benim. Özellikle de çok susadım. Çok lezzetli. Bakın, kabarcıklar yaptım. Ne kadar harikayım ben. Acaba beni neler bekliyor? Vay canına. Burada çok fazla bardak var. Evet ya, bayağı çok. Endişelenmeyin, herkese paylaşacağım. Geriye kalan tek şey şişeyi açmak. Evet, uzun süre bekleyeceğiz. O kadar vaktimiz yok. Bırak ben kendim yapayım.
What?
Bu hız ya. Tamam, tek yapmam gereken her şeyi bardaklara dökmek. Bunları nasıl içeceğimi bile biliyorum. Tüm bunları harika ve lezzetli yapmak için doğru seçeneğim var. Bunun için özel gözlüklere ihtiyacım var. Uh-oh. Gözlük tüpü. Onlar. Onlarına içmek daha havalı. Hmm. Evet ama bana ne zaman vereceksin? Bana da. Ben de Fanta isterim. Madem bu kadar aç gözlüsün, sana özel bir şakam var.
Wow!
Herkes Fanta'yı sever ama çiğ yumurtalar. Bakalım onunla nasıl başa çıkacaksın? Ne kadar güzel. Ben sadece o Fanta'yı içe... Oh, bu ne iğrenç bir şey. Iy. Yumurtalar nereden geldi? Şakaydı. Kim cüret eder? Suzy sen mi? Sen mi Monica? Vay be. Evet vay be. Şimdi düğmeye basıyorum. Garip. Nerede o? Ne kadar şanslıyım. Ben daha çok bardak var. Evet ya, Fantamda litrelerle. Hepsini içebileceğimden bile emin değilim. Ama tabii ki denemeye değer. Bu çok güzel. Kendimi gerçek masaldaki gibi hissediyorum. Ve hepsi bu değil.
Hala bir şişe Fantam kaldı. Bu ne kadar havalı. Ben mutluyum. Sonunda bunu içebilirim. Duramıyorum. Neden bu kadar uzun sürdü? Şimdi uyuyacağım. Hadi nerede olduğunu öğrenelim. Sadece onu görüntülü aramalıyız. Vay canına. Orada bir sürü Fanta var. Ve hepsi benim. Be be be. Bu aç gözlüğü ders vermeye teklif ediyorum. Sanırım bilgisayarı sallamaya deneyebiliriz. Ne yapıyorsunuz? Hepsi bu değil. Şimdi biraz su eklemeliyiz. Nasıl bir insansınız siz? Biz mi? Sen ıslanmışsın. Hadi ama. Şakamız başarılı oldu. Ne kadar kötüsünüz. Ne yaptım ben size? Galiba biraz abarttık. Ne kadar çikolata var. Bir ton resmen. Tabii ki biraz daha az bende ama neyse. Sadece bir tanesi var. Bende de koca bir çikolata var. Orada yaşayabilirim. İlk ben olacağım. Umarım çikolata çok lezzetlidir. Gerçekten o muhteşem. Sana lezzetli mi geliyor? Gerçi daha fazlasını istiyorum. Andy'de onlardan bir sürü var. Ne? Evime dokunma. Bırak beni, ne yapıyorsun? Çikolatayla tamamen çıldırdın. Onu benden çalmazdın o zaman. Monica, şimdi sen. Çok isterim ama çikolataların bir şeyi eksik. Bence krem şanti tam isabet. Harika bir fikir. Çok güzel. Tabii ki lezzetli. Çikolatalı sandviç olacak. Ay, benim bununla bir ilgim yok. Endişelenme. Sen böyle daha güzelsin. Evet, katılıyorum. Hadi sandviçini ye. Evet, yiyorum. Sadece eğlenceyi uzatmak istiyordum. Ne kadar lezzetli olmalı. Ağzım sulandı. Gerçekten çok lezzetli. Ama Andy, neden oturuyorsun? Senin çikolatan var. Evet, bir ev. Burada yardım olmadan yapamazsınız. Peki neden her şey bana uçuyor? Sadece sana değil, bana da geliyor. Kavga etmeyin. Sadece bir pencere açmak istiyorum. Böyle çok daha kolay. Eğlenceli.
Bayağı çılgınca yiyor bu. Sanki hiç çikolata yememiş gibi. Çok leziz. Hepiniz beni kıskanıyorsunuz. Kesinlikle kıskanıyorsunuz.